Ee, Tanzanya'dayız. Mwandaliwa Yetimhanesi'ndeyiz. Burada yetmiş iki yetim çocuğumuz var. Bayramın ilk günü Tanzanya'da. Birazdan bayramlıklarını kendilerine vereceğiz. Onlar da bayramlıklarını giyecekler. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bayramlık bağışları için katkıda bulunan tüm bağışçılarımıza. Allah hepinizden razı olsun. Hediyeleriniz ulaştı. Allah kabul etsin. Ee, size de hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar Türkiye.
İyi bayramlar.